Filistin'le de aralarını tam anlamıyla bulup, yatıştırıp, çünkü iki tarafta gurur yapar hale geliyor bu sefer.
Evet.
Yani sen bana ben sana, sen bana ben sana. Şimdi mesela diyorlar ki caminin içine saklanıyorlar, bize camiyi vuruyoruz diyor. Şimdi bu tabii vicdanları çok kanatan bir durum oluyor. Yani tam haklısınız denecek gibi bir durum da değil.
Evet. Şimdi saklanıyorlar mı, sığınıyorlar mı?
Evet.
İkisi evet çok farklı.
Sığınıyorlar mı? Yani şimdi bilinen bir şey değil.
Tabii.
Ya bu olaylara ne gerek şunlara?
Evet.
Yani kökünden bunu bir halledelim. Barıştıralım. Sakinleştirelim.
İnşallah.
Çekin silahları askerlere. Konu bitsin.
İnşallah.
Çünkü çok mübarek topraklar, gayet geniş yerler. Zaten bir avuç İsrail'deki insan sayısı. Koskoca İsrail yani bol bol yetecek yerler değil mi?
Evet.
Arazi çok geniş.
Evet. Çok inşallah.
Yani öyle bir arazi sorunu yok.
Evet.
Nüfus çok az çünkü.
Hı hı.
Filistin'in de nüfusu az.
Evet.
Toprak rahat rahat yetiyor herkese. Zaten istiyorsa toprak yine var her yerde. Bütün ülkelerde istedikleri gibi yaşayabilirler. Bu suni sorun inşallah Mehdi devrinde ortadan kalkacak.
İnşallah.
İnşallah. Yani tamamen suni. Yani bir laf atılıyor, onun devamı olarak bazı olaylar gelişiyor.
Evet.
İnanın tamamen bir kaşık suda fırtına koparmak. İnşallah biz de bunu elimizden geldiği kadar yatıştırmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Yatıştığında hiçbir şey yok. Çünkü Beni İsrail'in, yani Musevilerin ruhunda öyle saldırganlık, böyle işte acı verme ruhu yok. Onlar Müslümanları Beni Nuh olarak görüyorlar. Yani bir hak dini olarak görüyorlar.
Hı hı.
Nuh peygamberin dinine uyan kişiler olarak görüyorlar. Ve sevecen normalde yaklaşımları. Yani onlar her dinden biz beraber mutlu yaşayalım diyorlar. Ama bir tabii güvenlik gerilimi var üstlerinde ama yüzyıllardan gelen bir korku bu.
Genel. Yeni bir şey değil. Tabii, tabii.
Yani şiddetli bir korku. Çünkü caddeye çıkıyorlar, saldırıyorlar. Sokağa çıkıyor, saldırıyor. Bir yere gidiyor, dazlaklar saldırıyor. Hitler geliyor, yakmaya kalkıyor. Biri gidiyor, zehirlemeye kalkıyor. Öbürü gidiyor, başka türlü diyor. Yani bu peygamber nesline karşı bir şeytani bir şey var. Öfke meydana gelmiş oluyor. Ya tamam, anormal yönleri, eksik yönleri varsa onlar ayrı düzeltilir. Ama onlar da barışla, sevecenlikle halledilmesi gereken bir olay.
Hı hı. Tabii cana kıyarak düzeltilir mi problemler hiç?
Tabii. Yani bunun en güzel çözümü budur. Sevecenlik, şefkat, merhamet, yatıştırıcılık, dostluk ve kardeşlik.